Orhan, Sergen, Sergen ve serbest vuruşa karar veriyor Sabri Çelik. Sinan, Ertuğrul geliyor. Ertuğrul geliyor. Ertuğrul vuruyor Friedel. Top boşta, Alpay bir daha dokundu Friedel. Orhan. Sergen aldı topu. Oyun devam ediyor Ertuğrul. Sergen'e. Sergen ceza sahası önünü boşalttı. Vurdu. Ve gol oldu. Top ağlarda gol. on beşinci dakika Sergen. Beşiktaş bir, Galatasaray sıfır.
Bir gol vuruşu ancak bu kadar göstere göstere güzel yapılabilir. Yani
Değerli seyirciler, değişik açılardan da izleyici Ertuğrul önünü boşalttırdı, yaptı. Sergen topu kapıyor. Şimdi de pasını veriyor. Friedel. Friedel sektirdi. Kale boş. Kale boş. Orhan vuruyor kaleye. Ve gol. Çok büyük hata Friedel'dan, iki sıfır. Orhan. Suat. Serbest vuruş. Tehlikeli bir noktadan Galatasaray. Serbest. Tugay bıraktı. Hakan geliyor. Çok sert ama dışarıya. Sol kanada Orhan'a. Orhan'ın yanında Sergen var. Orhan'dan Sergen'e. Sergen kaleye aşırıyor ve gol.
mükemmel bir gol.
Muhteşem bir gol atıyor.
Mükemmel bir gol.
Süper bir gol atıyor Sergen.
Mükemmel bir gol.
otuz dördüncü dakika süper bir gol atıyor Sergen. Beşiktaş üç sıfır önde. İnanılmayacak derecede klas bir vuruş.
Dikkat edersen vurmadan evvel artık bakmıyor ne yapacağını. Çünkü bakarsa kaleciyi o adresi verebilir. Artık vurmaya karar vermişti. O andan itibaren bakmamaya başladı kaleye. Vuracağı yer kafasında belliydi.
Sahalarda ender görülen gollerden birini attı.
Mükemmel bir gol.
otuz dördüncü dakika üç sıfır. Galatasaray ata alta gidiyor. Galatasaray ceza sahasına, savunma ve top ağlarda. Durumu üç bir yapıyor Galatasaray. Alpay topun gelişine aldı. Çok uzaklardan out'a gidiyor top. Ve